Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün günlerden çarşamba. Saat altı buçuk. Pek bir yere gitmedim. Evin oralardayım. Böyle bir açılış yapmak istedim. Bugünkü resimler burada. Yani yarın vereceğim. Bugün resim vermedim. Hadi hayırlısı diyelim. İyi seyirler. Halil abim.
Merhaba.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abim. Bir de ustamızı gösterelim.
Bu bibimin oğlu olur, ame oğlu olur.
Nasılsın abim? Bu gözlüğün hali ne abim?
İyi iyi.
Gözlüğün hali ne bu? Şöyle dön de güneş gelsin abim.
Sol taraf, sol, sol taraf kör, kör oldu.
Dur dur. Dur şöyle.
Ya ha şu yanda kör. Aa parmağını soksan kuş diyor mu bak bakayım.
Kuşlamıyor mu?
<laughs> Yok.
Nasılsın abim?
<laughs> İyiyim hamdolsun.
Şeyle dayının oğluyla nasılsın?
İyi iyi.
Dayısının oğlu?
He, bibimin oğlu olur, ame oğlu olur bu.
Bak haydi bak.
Abim lütfen ya, küfür etmeyin abim ya.
<laughs> Öyle diyor baksana.
Ame oğlu diyorum, bibi oğlu diyorum ya.
<laughs>
Daha ne diyeyim arkadaş ya? Bize akrabayım.
Akrabaymışsınız. Dayı oğlu değil misin sen onu?
He. He dayımın oğlu he.
Ben dirim başkasına dedirmem.
Babanı babanı yok.
Ben dirim başkasına demem.
He.
Dedirttirmem de. Ama oğlum, aram hiç yok.
Çay söyleyecek mi bu? Bu bayağı çay içtiği içiyorsun ya.
İyi iç cebinden işte, kahvede çay yok değil ya.
Bu çay
Bak.
Yol, yol yok.
Niye? Sadıktan bir var mı?
Halil abi Esat'tan dayı oğlu halaoğlu musunuz siz?
He, bibimin oğlu olur. Öpüz.
Yakışıklı şeye soğukluk çek.
Halil abi şey anlatsana. Ankaralı yolcuyu buraya getirmişsin ya abi, ÇAYIRALAN şey.
He, Çayran'a gidiyorum diyor. Bilet almış, Çayran'a mı gidiyorum diyor. ÇAYIRALAN, adam da, adamda da var kardeşim, ÇAYIRALAN diyor. Ya çayır.
Çayırhan diye Çayırhan'a gelmiş.
He, biletçi almış öyle.
Hemen yoklasana bir de.
O Çayırhan nerede abi?
Çayran Ankara'da.
Yalnız kaldı.
E, siz nereden bindi? İstanbul'dan mı bindi?
Ankara'dan, Ankara'dan. Çayran'a gidiyorum diyor, Çayran'a binmiş.
Günden halam da geldi.
Yazıyı çayır, çay, Çayırhan okumuş.
Buraya adam geliyor, geliyor ya. Adam dedi ki arkadaş bu kadar uzak mı dedi. Ya arkadaş ÇAYIRALAN daha var şu kadar saatte dedi. Buraya geldik dedik arkadaş ben dedi Çayran, e, bura ÇAYIRALAN. Dedik arkadaş bura değil dedi. Lan arkadaş biletin lira ÇAYIRALAN.
Ben Çayırhan'a gideceğim.
E tamam bura ÇAYIRALAN işte. Malum anladık ki Çayırhan'mış.
Şimdi şunu çek, şunu söyleyeyim dur. Derde düştüm dermanımı ararım.
He, söyle söyle.
Derde düştüm dermanımı ararım. Derdiminen dermanımı sorarım. Yarım içmeye diyor, ben de kârım içmeye. Kâr olmazsa yardan olmaz, bardan olmaz. Kendinize gelin.
Kendinize gelin. İyi mi?
İşin gücün rast gelsin. Sazcı Sadık'ın oğlu.
<laughs>
Benim de birinin oğlu olur. Ame oğlu olur.
Aynen böyle saza da vuruyorum ha. Vura vura da söylüyorum.
Abim işiniz gücünüz rast gelsin.
Hadi.
Demek adamı Ankara'ya götüreceğin yerde buraya getirdin değil mi?
Ee, Çayran'a getirdik.
Neyse abi, işiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ ol baba.
Saatimiz dörde on var. Erdoğan abiyle bir şeyler yaptık. Olduğu kadar. Burada da kapatıyorum videomuzu. Herkese iyi seyirler.